Beyaz baston nedir? Her şeyden önce beyaz baston bir görme engellinin gözüdür. Çünkü dışarı çıktığımızda engelleri saptayıp ona göre hareket etmemiz ve topluma görme engelli olduğumuzun mesajını veren bir araçtır aslında. Şimdi biz görme engelliler olarak beyaz bastonu beyaz baston diye niteliyoruz ama tıpkı görme engelli ve kör muhabbetinde olduğu gibi toplum tarafından çok farklı isimlerle anılabiliyor. Değnek diyen var, çubuk diyen var, asa diyen var, hatta selfie çubuğu diyen olmuştu. Benim için en yaratıcı fikir oydu açıkçası. Ama biz görme engelliler olarak beyaz baston terimini kullanmayı tercih ediyoruz. Bunun dışında beyaz bastonun ortaya çıkış hikayesi oldukça ilginç. 1921 yılında Londra'da ortaya çıkıyor. Bir fotoğraf sanatçısı trafik kazası geçiriyor ve görme yetisini kaybediyor. Bunun üzerine toplumda, özellikle trafik ortamında şoförlerin kendisini daha rahat fark edebilmesi için bastonunu beyaza boyuyor ve trafiğe çıkıyor. Bu tarihten itibaren de beyaz bastonla alakalı başta Fransa olmak üzere İngiltere'de ve diğer Avrupa ülkelerinde beyaz baston harekatı başlatılıyor ve günümüze kadar ulaşıyor. Yani bu tarihten itibaren de, bu olaydan itibaren de beyaz baston görme engelli insanlar için bir sembol, bir ikon haline gelmiş durumda. Ve hatta 1964 yılında Amerika'da 15 Ekim Beyaz Baston Farkındalık Günü olarak anılmaya başlandı ve bu gelenek günümüze kadar devam etmekte.